Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Ulan adam nerede ya? Ulan bu Sarp var ya. Adamı gönderiyoruz abi çarşıya. 10 saatte gelmiyor kardeşim. Kovacağım ben bu çocuğu ya. Yok abi, bir ton iş çıkmış. Tarla büyümüş, adam gelmiyor. Yani ulan ne biçim bir hop.
Hop abi, Euro Truck'tan manı araklayıp geldim. Gözünü seveyim.
Abi ne iş? Erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır kardeş.
Aynen abi. Var ya, olaya gireriz bak.
Abi nereden aktın sen buna, gözünü seveyim.
Arkada da abi çaldım geldim valla. Polisler peşimize takılırsa yapacak bir şey yok diyeyim.
<laughs> Aynen abi. Tırın şekilmiş kardeş, güle güle kullan.
Sağ olasın abi, sağ olasın.
Yalnız maaşından keseceğim biliyorsun değil mi?
Abi ne kesmesi, çaldım geldim. Gözünü seveyim bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda Bılbıl TV'den Sarp var. Sarp'cığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Çok güzel geldim bugün. Değil mi?
Aynen abi, 10 numara geldin ve tırımızda şekil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz ne yaptık Sarp?
Aynen.
Dilersen arkadaşlara bir bilgi verelim.
Abi, aynen. Ver abi sen bilgiyi.
Abi şimdi biz arkadaşlar biliyorsunuz bu ağaçlarla <laughs> bayağı bir cebelleşiyoruz. Bir bölüm gidiyor.
Çok cebelleşiyoruz evet.
Aynen, biz bölüm harici biraz ağaçlardan para yaptık. Onları böyle havuza havuza fırlattık arkadaşlar. Ve bunun karşılığında güzel bir para yaptık.
Evet.
Yaklaşık bir 600 bin euromuz oldu değil mi Sarp?
Aynen abi. Bir 600 yani ben görmüyorum, sen görüyorsun.
Ve dedik ki abi arkadaşlara, aynen arkadaşlara dedik ki abicim mantarı gösterelim.
Evet. Aynen.
Bir tane tır aldık.
Özellikle tabii man muhabbetimiz olduğu için ilk parayı bunu harcadık değil mi abi?
Aynen abi. Arkasında biliyorsunuz bu dorseyi daha önce almıştık.
Evet, bu da işe yarayacak şimdi değil mi abi?
Aynen işe yarayacak. Hatta biz odunculuk olayını gerçi beleşe getiriyoruz abi. Ağaçları kesip kesip atıyoruz. Hani belki bununla göstermelik çalışırız ama ağaçları kesip atmak daha kolay Sarp'cığım.
Aynen. <laughs> Evet. Aynen abi. Bir de tabii arkadaşlar çok isterse ilerleyen zamanlar odunculuk için de alırız ama abi Scorpion King sadece taşıyormuş. Diğeri, ay pardon, sadece kesiyormuş. Diğeri taşıyor abi. Bizi zaten testereyle kesebiliyoruz.
Abi Scorpion, aynen aynen Scorpion King yalnız böyle şekil mekil ya yaparız abi.
Kesebiliyoruz.
O aracı da kullanmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar balyalama teknolojisine giriş yapıyoruz nihayet.
Aynen. Aynen abi.
Görmüş olduğunuz gibi.
Alırız. Ondan da bir para kazanırız abi biz.
Aynen abi, yandaki tarlayı alırız, şekil yaparız. Şimdi Sarp'cığım ben ne istiyorum biliyor musun?
Evet abi. Ne istiyorsun abi? Ne yapalım şimdi?
Bu bölüm sen şimdi biçer döveri kap. Ben onun şu an ayarladım.
Alt kısma saman olayını bırakacak, tamam mı kardeşim?
Evet abi.
Ben de senin arkandan balyalama olayına gireceğim kardeşim. Hadi bakalım yapıştır.
Tamamdır. Yapıştırıyorum abi.
Ulan nihayet böyle adam gibi bir şey yapabildik ya.
Aynen. Hop lan.
Şimdi kardeşim hop.
Neyse. Evet abi. Topla abi.
Abi toplayacağız bakalım. Dur bakalım ne olacak.
Evet abi. Ben sana arkadan bakalım.
Vay. Kardeşim benim, topluyorum.
Abi topla.
Oğlum çok güzel oldu ya. Arkadaşlar bu arada biz bu balyaları tabii ki boşa harcamayacağız. Ne yapacağız?
Evet.
İnek falan alacağız ama inek çiftliğini nasıl kuruyoruz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Aynen aynen.
Hani inek alacağız.
Şu inek olayını evet. Nerede çıkıyor yani onu önemli abi.
Aynen abi. Sarp'cığım bu arada güzel bir şekilde topluyorum ben abi.
Topla abi topla.
<laughs> Sarp bayağı zevkli olmaya başladı değil mi?
Toplayın da bizi toplamasın abi.
Şimdi hani para falan.
Aynen abi aynen.
Şu ağaç olayı güzelmiş. Bak yeni update gelmeden biz bu ağaç olayından bayağı bir nemalanalım.
Evet.
Yani çok fazlasıyla şey yapıyor.
Aynen aynen.
Bu arada
Bayağı parayı vuralım abi. İlerleyen zamanlar zaten Amerikanya'ya kaçarız abi ya.
aynen ya. Amerika'ya.
Amerikanya.
Zaten Amerika'ya haritasında da oynayacağız.
Aynen.
Evet abicim yalnız var ya bir saman balyası bayağı bir sürüyor yani ha.
Evet abi.
Sarp bak şu an ikinci turu döneceğim, bir tane çıkmadı daha yani.
Değil mi? Vallahi.
Aynen abi.
Sakat iş desene abi. Bayağı tarla lazım bize.
Aynen abi. Sakat iş kardeşim.
Evet abi çalışıyoruz. Aslında sen onu işçiye bıraksan toplar mı?
Toplar abi, niye toplamasın?
Toplasın o zaman abi. Biz işçilere bırakalım bunları.
Evet abi şu an var ya bak sinyal veriyor. Ulan hayatımda ilk defa saman balyası cihazı kullanıyorum.
Evet abi.
Evet doldu mu abi bu? Ne iş?
<laughs> Ne iş?
<laughs> Ne iş?
Doldu mu abi?
Abi şimdi bak. Bak olaya bak sen şimdi bak.
Ha, geliyorum yanına.
Gel gel Sarp. Bu güzel anı fotoğraflamanı istiyorum kardeşim.
Geldim abi.
Bak şimdi bak olaya bak kardeşim. Hop! Abi görüyor musun?
Oo alırım bir bal ya.
<laughs> Yalnız bu ne iş lan? Yuvarlak yaptı.
Abi biz bunu nasıl ittireceğiz?
Yok onu şimdi bak ben onun cihazını da aldım Sarp. Bu zaten bu traktörü bir önceki bölüm almıştık.
Vallahi de abi.
Oğlum bıraksana şunu bir lan. <laughs> Hemen atlıyorsun.
<laughs>
İlk ben kullanacağım taklacı. Bunun önüne bir şey aldım abi ben.
Abi. Evet abi.
Şimdi bak bu.
Normalde biz bunu odun ittirmek için kullandık ilk.
Bak şimdi bak.
Vay abi.
Hop, görüyor musun abi?
Helal olsun be. Helal olsun be.
Vay be kardeşim. Olayı görüyor musun Sarp?
Çok güzel. Aynen. Abi götür
Hop lan. Ne iş lan?
bizim saman yerinin oraya.
Abi.
Hop. <laughs>
<laughs>
Abi ağırlık takman lazım.
Aynen arkaya ağırlık takmamız lazım lan bizim.
Aynen aynen. Çünkü ağır balya. Ha abi götür gel şuraya götüreceksin.
Abicim bir saniye dur dur dur. <laughs> Dur lan taklacı. Hop bir dakika dur. Dur lan dur. Taklacı.
Abi. Heh. Hop lan. Balyamız taklaya geldi.
Hop. Bir dakika dur.
Of of. Bug oldu ha.
Moruk şimdi ben şu ağırlığı bir kapıp geleyim ya. Biz böyle bodozlama girdik olaya.
Kap abi.
Bu arada man şeklimiz için deli bir like bekliyoruz arkadaşlar yani.
Ben de şu şeyi bitireyim.
Ona göre bak.
Aynen aynen.
ETS'den kapıp geldik ona göre yani. Yanlış olmasın kardeşim.
Aynen. Böyle epik bir like patlasın.
Lan oğlum hop hop hop.
Ne oldu?
<laughs> Abi nasıl var ya parende atıyorum ya, görmen lazım.
Ne oldu? Abi gözünü seveyim.
Abi ni?
Abi sen bize bir de birazcık daha şey mi alsan acaba?
Hop hop hop.
Geniş bir şey mi? Pardon, daha derin bir damper mi alsak acaba? Sonuçta üçüncü tarlayı alacağız abi.
Aynen abi. Dur bakayım şunu arkaya takabiliyor muyuz ya? Bu arka ağırlıklar farklı mı oluyordu Sarp?
Tak. Arka ağırlıklar sanırsam farklı mıydı abi?
Evet. Yok yok tamam abi tamam.
Aynı mı?
Aynen aynen taktım abi.
Ulan man benim önümü kesiyor. Dur. Erkek adamın tırı mandır, gerisi yalandır kardeş.
Abicim bunların daha kolay yüklenmesi için. Lan dur taklacı nereye gidiyorsun? <laughs> Bir dakika dur.
Abi ne o? Abi sen top oynuyorsun sanki ha?
Aynen ya balyalarla top oynuyoruz abi.
Bak taklaya geleceğiz bak. Hop abi bunun içinde şey var. Kanola var.
Kanola mı var?
Evet bunları boşaltmamışız. Gözünü seveyim.
Neyin içinde kanola var abi?
İşte damperin abi. Şimdi topladım tarlayı. %100 oldu. Boşaltacağım.
Ya aslında biz şey için sen söyle. Bir dakika dur.
Ne için abi?
Ya bu toplama için römorklardan vazgeçip hazır paramız da var Sarp. Şey mi alsak abi?
Evet abi. Ne abi?
Hop abi evet şöyle bir kaldır bakalım. Biz bu saman balyalarını nereye atacağız ya?
Şey abi gösterdim ya sana bir yer.
Evet tamam. Hop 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 hop.
Oraya abi.
Yalnız bu ağırlık yetmiyor abi bize.
Of. Yemin et.
Vallahi yetmiyor. Bir tane ağırlık.
Abi dur ben sana bir el atayım abi.
Yok abi sen el atma kardeşim.
Halat at.
Baya ya bunları yükleyen daha kolay yükleyen bir makine var abi.
Halat at.
Onun içine atıyorsun tamam mı? Böyle tek tek götürmüyorsun. Ondan da alırız bir tane ya.
Alırız alırız abi. Hepsinden alırız.
Aynen. Vay kardeşim.
Artık paranın kaynağını bulduk. Bıraktın mı abi?
Saman aynen bırakacağım abi şimdi. Hop. Bir dakika lan geri.
Ulan bir yanaşamadım ya.
Öyle saçma bir damper ki.
Hop evet.
Kaç para oldu? Ha, para olmuyor değil mi?
Para olmuyor abi.
Para.
Onları satıyoruz galiba.
Evet.
Şimdi kardeşim benim. Sarp olaya girdik abi güzel bir şekilde.
Evet abi.
Ne diyorsun?
Olaya girdik. Olay bizim işimiz. Ben şunu da boşa...
Ya bu ağaçlar bizim bayağı işimize yaradı değil mi Sarp?
Hop. Aynen abi. Ağaçtan iyi para kaldırdık. Ben şimdi şunu doldurayım.
Sen onu boşaltıyorsun ama ben ne yapayım biliyor musun Sarp?
Ne yap abi?
Şimdi biz inek işine bir sonraki bölüm gireceğiz.
Evet.
Tamam mı? Bir sonraki bölüm gireceğimiz için ben şu tarlayı satın alacağım Sarp.
Evet abi. Abi dur, beraber gidip alalım.
Gel abi anlaşalım, el sıkışalım kardeşim.
Dur.
Sıkı pazarlığa oturalım.
Aynen.
Bu tarlayı alalım.
Aynen. Pazarlığa oturalım.
Aynen gel abi.
Geliyorum, bekle abi beni. Bak koşuyor abi.
Gel abi.
Tarlanın ortağı geliyor abi.
<laughs>
Geliyor.
Yalnız var ya burası bayağı devasa bir tarla ya.
Abi biz bu tarlada kayboluruz bak değil.
Yalnız abi biz ağaçtan parayı kırıyoruz tamam mı artık? Sıkıntı yok.
Aynen.
O yüzden büyük cihazlar alacağımız için. Dostum şimdi 57.700 euro.
Abi getir adamı bir 50 bine çekelim şu fiyatı.
Abi 50 bine ver kardeşim.
Olmaz böyle.
Bak biz de yan komşunuz. Yani yabancı değiliz kardeşim. Yok abi indirim yapmıyor bize.
Aynen abi. Yapmıyorum abi.
57.700. Bir kayma inmem diyor abi. Aldım Sarp.
Bir gayret aldı ya, al abi, ne yapalım artık.
Aldık. Şimdi burayı o zaman bir önceki bölüm bir cihaz almıştık seninle.
Abi. Of.
Hatırlayacağın üzere.
Evet abi. Aha.
Şuradan şimdi şey olayına girelim.
Abi buraya da şey ek. Buğday ek gene.
Abi buğday mı ekelim, arpa mı ekelim?
Buğday ek abi. Tüm tarlalar aynı olsun çünkü bir tane damperimiz var ve bir tane biçer döverimiz var şu an.
Alırız abi sıkıntı yok. Bir tane daha alacağım ama tabii ağaç kesmemiz lazım onun için.
Aynen. O yüzden şimdilik buğday ek.
Aynen aynen doğru diyorsun. O zaman şimdilik biz buğday mı ekelim? Tamam kardeşim.
Aynen abi. Şimdilik sen buğday ek abi. Ben de şimdi sana çok güzel bir şekil yapacağım.
Evet abi güzel bak şuna bak ya.
Bak dur.
Abicim bu hem temizliyor hem ekiyor.
Süper.
Ne güzel değil mi? İşte bize böyle şeyler lazım.
Aynen.
Ya bize boş işlerle gelmeyin kardeşim.
Aynen abi. Hem temizleyecek hem ekecek kardeş.
<laughs> Aynen aynen.
Bak arkadan da suni gübre yapacağım abi.
Vay kardeşim benim. Ama sen bir dakika bizim şeyleri niye söktün ondan?
Abi.
Oğlum ben ondan balya alıyordum. Onun önüne takılan şey başka şeye takılmıyor ki. Sen onu bırak abi. Ulan ne taklacı adamsın.
Ya abi ben. Hop. Ne oldu ya?
Ne oldu abi?
Abi çalışmayı durdurdu oyun.
Ciddi mi? Patladı mı abi? Neyse tekrar gel ya.
Abi pat. Geliyorum abi, geliyorum da ne oldu?
Gel gel.
Şeyi çalıştırdım, taktiğe geldim ha.
Allah aşkına abi adam burada bırakmış gitmiş ya.
Abi gözünü seveyim ya. Olmadı bak bu. Taktiğe geldim.
Senin aracı da evet şu an bindim.
Bin abi.
Abi mavi sadece balya indirip kaldıracağız. Aklında bulunsun.
Tamam abi. Niye kızıyorsun ki abi bana?
Abi şimdi arkadaşlar Steam'den yazıyorlar ama
Ne abi?
Video çekiyoruz. Maalesef şu an olaya giremeyeceğim.
Abi çevrim dışı ol. Ay, eh.
Oluruz bir ara. Dur bakayım. Şimdi abicim bak. Şunu ben bir alayım.
Evet abi.
Evet. Ya eşitlenme olayına kıl oluyorum ya.
Geleceğim ben şimdi.
Bak seni bekliyorum burada Sarp.
Abi bekleyeceksin. Tarlanın ortağı geliyor.
<laughs> Aynen. Sarp ne iş lan? Harbiden çok deli olaylara girdik ha.
Abi ama dediğim gibi şey hepsi birbirini tamamladığı için şimdi tarlada çok büyük bir tarla aldık. Bizim daha çok biçer döver, daha çok damper almamız şart yani.
Aynen. Ya şu tırın arkasındaki şeyi ben zaten değiştireceğim Sarp.
Ha bir de daha çok traktör.
Yani onu römork yapacağım.
Evet.
Dorse yapacağız daha doğrusu. Daha çok böyle mal satabileceğiz. Tek seferde 100.000 gayme vuracağız seninle.
Ya bak ya şuna bak, ağacı takılmış. Te Allah'ım ya.
Abi şimdi bir dakika dur.
Abi bizim şu ağaçları acil kesmemiz lazım diyeyim bak. Adam dönemiyor buradan.
Allah aşkına Sarp sen bunu nasıl bıraktın kardeşim?
Nasıl? Neyi abi? Normal aldın abi demin.
Alamıyorum abi.
Hayır, önündekini mi?
Aynen.
E abi öne geç. Arkadasın şu an.
Olur mu canım?
Demin Q yaptığında arkadaki şeyi aldın.
Arkadakini alıyorum da öndekini alamıyorum. Ne iş?
Tam öndekine geçiyordun ya bir G'ye mi basıyordun?
G ile geçiyordum da.
D'ye mi?
Şu an almıyor.
Geçmiyor mu?
Bug'a mı girdi abi? Biliyorum o G'den önü arkayı kontrol ediyorsun ama.
Baka girdi herhalde ya.
Ulan Sarp. Abi buna dokunma bir daha bu maviye. Neyse onu şey yaparız o zaman.
Taklaya gelmiş.
Taklaya geldik yine geldik.
Bir de çok laglı şu an. Şey.
Aynen ya.
Ondan herhalde lag, benim de oyun çöktü zaten. Bir sıkıntı vardı bakalım abi. Dur. Şimdi. Abi benim yalnız testerem yok. Ne ayak?
Ya Sarp Allah aşkına bunu niye bıraktın gözünü seveyim. Ulan var ya buradan.
Dur, dur abi belki bırakan alabiliyordur. Bir bakayım.
Aynen bir al bakayım abi. Çok kötü bug'a girmiş o ya. Ben bu arada balyalama olayına devam edeyim.
Dur. Tamam abi sen devam et.
Yalnız bu yuvarlak yapıyormuş. Biz bunu değiştiremiyor muyuz?
Abi vallahi bilmiyorum ki. Abi. Ulan, ulan niye alamıyoruz biz bunu?
Şöyle bir olaya gireyim bakayım abi ben. Şurayı bir temizleyelim kardeşim. Alamıyoruz değil mi?
Abi
Onu ben bir sıfırlayacağım ya. Bir dakika dur.
hangi tuşa basınca geçiyorduk şeye?
G tuşuyla da Q ile de alabiliyorduk. Dur bakayım bir sıfırlayabilecek miyim onu?
Sıfırla abi, bu bukta kalmış. Gözünü seveyim bak.
Sıfırla abi sen ona.
Ulan var ya lombur lombur <laughs> girmişsin. Atmışsın her şeyi üzerinden.
<laughs>
Ulan ne adamsın ya. Ya şu mavi sadece onun önüne takılıyor ya.
Evet.
Ya Allah aşkına abicim buradan nereden alacağım ben şimdi onu?
Sıfırla abi. Yoksa drift atarım bak şeyle.
Şu tırı bir sıfırlayalım bakalım dur.
Tırı niye sıfırlıyorsun abi? Bize hop lan lan. Erkek adamın tırı mandır gerisi yalandır kardeş. Abi sen mavi şeyi sıfırlasana 2 dakika.
Sıfırlamaya çalışıyorum da hepsi üst üste.
Ha. Öyle bir sıkıntı da var değil mi?
Hem de nasıl var abi.
Ulan bizim şeyler bozulmadan toplayayım ben dur.
Neyse ağırlığı sıfırlayamadım ya.
Yürü.
Üf, tamam. Şimdi o şey yaparız onu bir ara uğraşırız onunla.
Aynen.
Zaten balyaları biriktireceğiz. Gerçi bu balyaları ben direkt götüreyim ya.
Ne ya abi?
Şeye oradan bırakamıyor muyuz? <laughs>
Ha. Evet abi sen direkt götür istersen.
Aynen abi. Şimdi kardeşim bak bizim büyük şeye ekiliyor mu şu an?
Dur.
O ne iş? O taklacı kalmış orada.
Hayır abi. Ağaca takılmış ya. O ağacı keseceğim dedim.
Ya al.
Testerem yok abi.
Nasıl testeren yok ya?
Ne ayak? Testerem yok.
Olması lazım.
Yok abi oyun bukta kaldı ha bence. Oyun kaldı yani.
Aynen. Neyse tamam onu hallederiz şimdi Sarp.
Bak ne güzel bak gübreliyordum abi ben burayı.
Çok güzel gübreliyordun. Sprey o abi. Şey yapay gübre değil mi o?
Evet ama hasadı arttırıyor. Gözünü seveyim. Abi bir dakika şimdi. Ciddi ciddi testerem niye yok?
Dur bakayım benim var mı?
Bir şu ağaçları keselim, dönemeyecek çünkü bu herif. Yapıştır abi he. Ver adama eksin ya.
Aynen eksin abi. Para bok zaten değil mi? Sıkıntı yok.
Aynen. Kes bakayım.
Aa ne iş lan? Bizim testereler yok olmuş.
Abi alsana iki tane.
Bir tane alınca sana da geliyor galiba ya.
Valla tamam abi al sen.
Aynen aynen. <laughs> Dur bakayım.
En kalitelisinden al abi.
Aynen aldım abicim en kalitelisi.
Hepsi aynı ama neyse hadi bakalım. Heh. Kes şunu gözünü seveyim ya.
E biz bu ağacı nasıl alacağız buradan? Kesiyoruz ama.
Yapıştırırsın bir tane şeyle abi.
Dur tam kökten alalım da. Ha bak bak tam kökten alınıyor ha.
Tamam al abi sen kökten.
Heh.
O şimdi dönemeyecek burada. <laughs> Ulan Sarp baya, baya güzel çalışıyorsun.
Aynen abi.
Bak o taklacı gene burada takılacak ha.
Kestim ama. Kestim.
Dur dur dur. Geçiyor galiba ya. Dur bakayım. Kestik ama düşmedi.
O abi meşe var ha.
Aynen. Ya orayı bir temizleriz bir ara ya. Tamam gel bakayım. Abi ben şu balya işini bir halledeyim. Bu arada bu güzel bir şekilde yapıyor. Hop bir saniye dur taklacı. Abi olaya girdik değil mi Sarp?
Aynen abi. Ağaçlar nedense yıkılmıyor. Neyse ya. Ağaç, ağaçlar bug'da kalmış abi.
Toparla abi.
Evet şimdi. Bu tarla bittiğine göre. Abi her yerde buğday ekiliydi değil mi?
Nasıl?
Her yerde buğday ekili değil mi?
Aynen aynen. Yok karşı taraf kanola.
Bu kanola mı?
Aynen orası kanola olması lazım.
Yok abi buğdayın şekli bu.
Buğday mı? Bir almayı dene bakayım. Kanola ektim diye biliyorum ben.
Abi hani aynı şeyleri ekiyorduk tüm tarlalara?
Ama ben orayı daha önceden ekmiştim ki.
Ha, bir bakayım toplayabiliyor mu? Yok abi.
Abi olaya girdik. Bak görüyor musun Sarp?
Tamam. Kanolaymış bura. Tamam tamam.
Aynen aynen kanola. Sen onun içini şeye boşalt bir römorka.
Tamam ama römork işte herhalde doldu mu bakayım ya. Birazcık derin bir römork işimize yarayacak abi ilerleyen zamanlar.
Aynen. Ya işte tırın arkasına ben dorse alacağım abi en büyüğünden.
Şöyle daha onunla mı toplayacağız?
Aynen abi tırla toplayacağız. O zaten diğer dorsede kalsın elimizde. Onunla da odunculuk yapacağız Sarp.
Aynen.
Scorpion King'le beraber. Nasıl?
Abi çok bomba olur da Scorpion King'in yanında bir tane daha bir araç var. O da önemli ha. O taşıyor, diğeri kesiyor abi. O ikisini de almamız lazım.
Aynen. Evet. Bu da doldu abicim. Çok güzel. Yalnız şunu biz bir resetleyemedik ya bir türlü.
Evet ben de şu
Şunu bir götüreyim şöyle.
an şeye bırakıyorum abi topladığımız buğdayları depomuza.
Aynen. Şu
Depodan nasıl alıyoruz? Ha şeyden tamam.
şöyle bir bırakayım.
Alırken soruyor mu abi ne almak istediğimizi?
Neyi abi? Depodan mı?
Aynen.
Aynen aynen soruyor ya. Sormaz olur mu abi? Oradan seçiyorsun işte.
Çok iyi abi. Tamam boşalttım. Şu an depomuzda bizim bir şeyler var ha.
Bayağı var ya. Biz bayağıdır satış yapmıyoruz ki.
Aynen. Paso depoya ya.
Aynen. Hop abi. Odunculuğun kralını yapacağız yalnız ha.
Aynen abi.
Scorpion King şekli falan. Dur bakayım atabilecek miyim abi? Şöyle bir geri geleyim.
Ulan ne yanaştırırım be. Görüyor musun Sarp?
<laughs> Abi kanolalar toplanmaya başlıyor.
<laughs> Şöyle yapayım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı işler kardeşim. Hayırlı yolculuk.
Hayırlı yolculuklar.
<laughs> Aynen. Şimdi yapıştır bakayım kardeş.
<laughs> Lan.
Evet. Direkt yükledik abi. Bununla getirmek daha kolay ya.
Abi niye toplamıyor bunları?
Biz buna şey alalım.
Daha...
Bir tane, hatta ben arkadaşlara bir göstereyim. Şunu mu alacağız? Arkadaşlar. Pöttinger möttinger <laughs> olayına mı gireceğiz? Ne diyor? Samanı toplar. Ayrıca anız ile doldurulabilir. Şunlar da var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet, anladığım kadarıyla bunlar saman. Samanları çok rahat bir şekilde bunları yükleyip olaya getirebiliyoruz. Aynı zamanda bir de yükleme teknolojisinde cihazlar var arkadaşlar.
Evet tamam.
Şimdi bunların bütün ipuçlarını sizlerden bekliyorum ona göre. Şimdi neydi abi o? Namlu yapıcılar, yükleme şeyleri miydi? Yükleme vagonları, kesici römorklar, kultivatörler,
Ne abi? Ya bak gene ağaca takılmış.
iki teker çekici, çim biçme.
Ya te Allah'ım ya.
Tamam tamam, orayı biz yapacağız ya. Düzelteceğiz orayı Sarp'cığım. Şimdi neymiş abicim? Besleme teknolojisi. Abi nerede gözünü seveyim? Yükleme vagonları.
Hangisini arıyorsun ki abi?
Ha, ön yükleyiciler değil mi ya? Bir dakika dur. Yok, bu değil. Ot kurutma, elektrikli testere, suni gübre, patates hasadı.
Ya bu işçi ne kadar öküz bir yapay zeka ya.
<laughs> Teker, ya bunlar dozer falan. Teleskopik taşıyıcılar değil. Ya ben bunlara bakmıştım, bak bulamıyorum ya. Neyse arkadaşlar yazarsınız. Şu samanları şeyin içine atmamız için olaya gireceğiz.
Abi ben tarlanın diğer tarafından başlatıyorum bunu ya. Ya böyle saçma bir ağaç dikmişler buraya. Kim bunun geçmişteki sahibi?
<laughs>
Saçma sapan iş. Aa bir dakika, bizim ineklerimiz burada olabilir. Yok ya.
Bu arada arkadaşlar inek de alacağız. Bu inek çiftliklerini nereye kuruyoruz? Nerede oluyorlar? Ne yapıyoruz? Onları görmemiz lazım.
Evet.
Hatta ben bir tane aldım, göremedim. Onu da yazarsanız yorumlarda seviniriz. Güzel bir olaya girdik. Gelişeceğiz işte abi böyle. Yani 2013'te bu kadar gelişememiştik maalesef.
Aynen. Aa ne yapıyor lan işçi?
Neyi ne yapıyor abi?
Çaprazlama ekiyor.
Neyi çaprazlama ekiyor?
Ya mind fuck olmuş bu şey.
Bu tarla mindfuck olmuş abi.
Çaprazlama mı ekiyor?
Evet abi.
Bırak eksin bakayım ne ekecek.
E abi ekiyor işte içindekini.
<laughs> Tamam eksin işte abi. Nasıl ekecek bir görürüz.
Çapraz ekiyor abi, böyle çaprazlama gitti.
Eksin abi o zaten tarla yamuk.
Abi bir tane daha ucuz traktör alır mısın? En ucuzundan.
Ne için?
Şey ya. Bu sprey işine de yapalım yani. Ardından.
Yok mu traktörümüz?
Ekimin ardından.
Traktörümüz var bizim abi.
Abi bakıyorum. Bir tanesi damper için. İşte bir tanesi şey yapıyor şu an. Senin kullandığın. Bir tanesi ekip biçiyor abi. Eksik yani.
Mavi nerede?
Ha maviyle yapayım mı?
Maviyle yok, maviyle yapma ya, tamam. O zaman şöyle yapalım.
En ucuzundan al abi.
En ucuzundan mı alayım? Pahalı bir şey alalım ya. <laughs> Para bok abi.
<laughs>
359 bin euromuz var.
Oha en ucuzu da 37 bin ha. Abi yalnız en pahalısının şekline bakar mısın?
Abi onlar şekil şumal ama onları da alacağız. Sıkıntı yok.
Lamborghini var be. 195 bin.
Aynen sinyal veriyor abi şu an. Dolmak üzere. Hop %100 abi, çok güzel. Tamam abi ben bir tane şey alayım. Dur bir saniye. Abicim sen onu tamam şimdilik kullanabilirsin ya.
Değil mi? Sonuçta şey yapmıyoruz.
Kullan kullan tamam şimdilik kullanabilirsin. Evet Sarp'cığım olaya geldik abi.
Abi şu spreyi de ben alayım. Hadi bakalım. Suni sprey yapalım.
Aynen bu ne yapıyor abi? Kafayı yemiş ya.
Ne abi?
Ekme işini yapan eleman.
<laughs> Kafayı yemiş değil mi o?
Aynen sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen kafayı mı yedin ya? Yap bakayım. Çapraz yapmak istiyor. Bir bildiği var galiba kardeşim.
Aynen abi.
Şimdi Sarp'cığım ne yapalım? Dilersen bu videomuzu noktalayalım burada.
Aynen abi. Yalnız bu suni gübre olayı çok kısa bir iş biliyorsun değil mi abi? Çok geniş bir alanı çünkü şey yapıyor.
Aynen. Abi bu da çapraz almaya başlamış. Ha yok tamam çeviriyor ya. Ulan dedim ne oluyor oğlum kafayı mı yediniz lan? Biz bu adamları çok fazla çalıştırıyoruz galiba.
Abi vallahi şu an
Bak yine durdu orada. Evet yapay zekada sıkıntılar var.
oyun dondu. Hop. Abi lag var lag.
Aynen aynen oyun donuyor.
Biz bu videoyu noktalayalım burada.
Aynen. Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar güzel bir şekilde gelişiyoruz. Dediğimiz gibi bize farklı ipuçlarını verirseniz güzel bir olaya gireriz bir sonraki bölümde.
Evet. Kesinlikle.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.